Bir dakika arkadaşlar. Bir aksilik oldu ya. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımız demiş ki abla evin çok güzel ve evini bize gösterebilir misin demiş, yani yapısını ben yapmak istiyorum demiş. İlk olarak diyeceğim tabii ki de. Yani tabii ki de gösterebilirim. Yani ben şu odayı ben bir oda yapmıştım. Evim sonradan silinmiş bu arada. Ona çok üzüldüm. Ama yapacağız bakalım. Bence çok güzel olacak yani, ben öyle inanıyorum. Hemen başlayalım çünkü bitmeyecek. <sighs> İlk olarak boya bölümüne giriyoruz ve ben boya, yer boyamı böyle yapıyorum. Çünkü çok yakışıyor. Bir de böyle mi yapmıştım burayı hiç hatırlamıyorum. Böyle daha güzel. Böyle yapmamışımdır ya. Adımı neyle yaptım bilmiyorum. Ben yine de böyle yapacağım. Bu arada hep bütün o evleri böyle yapayım. Ee, bir dakika bir dakika bakayım. Burası falan olmuyor değil mi? İki dakika bunların yerlerini böyle yapayım. Çünkü ben bu duvar boyalarını bayağı seviyorum. Ve hızlıca, pardon. Şurası işte. Olmuyor mu? Evet, tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İlk olarak şöyle. Hmm, bir dakika bayağı olmuş. Ne kadar konuşuyormuşum lan ben onu fark ettim. İki kişilik mi yatak yapmıştım, tek kişilik mi hatırlamıyorum ki. Ee, ben iki kişilik yapayım. Mesela diyelim arkadaşlar, mesela. O da şöyle bir şey. Ve bir dakika bir dakika ya, ben size oda tasarımı versem olur mu? Ha, ev tasarım bayağı uzun sürdü çünkü ben saat altıda başladım, on iki bir gibi bitirdim. Ben size direkt oda tasarımı vereyim kendi kafamdan. Onu beğenirsiniz bence. Size yani mantıklı. Mesela ilk olarak e, mesela siyah bir ruh kişiliğiniz varsa şöyle bir oda yapabiliriz. Alalım. Siz şu an boya balonu mesela mesela sadece mesela mesela aslında yapıyorum. Mesela çok tatlı bence şu an. Böyle istiyorsanız ve yapıyorum. Ay <laughs> çok garip oldu ya. Neyse mesela oda tasarım veriyorum çünkü siyah bir ruh kişiliğiniz varsa. Ha. Şöyle bir oda tavsiye ederim. Bence gayet güzel. <sighs> Hmm. Şöyle bir şey. Çünkü o bayağı uzun yapmıştım. Bu yüzden yapamıyorum. Veremem şu an.
Beyaz camlı yine yaparsanız seviliyor. Mesela diyelim böyle bir şey veya bir dakika. Şurayı da süsleyip siyah odaya bitir. Bir tane siyah oda tasarım böyle. Mesela bundan aynı oldu. Soruyorsanız direkt şuradan şuraya giriyorsunuz. Burada bir sürü şey falan filan var. Siz istediğiniz gibi eşya yapabilirsiniz. Şimdi sizin pembe bir ruh kişiliğiniz var. Mesela renkli seviyorsanız. Mesela diyorum. Hangi yatağı yapsam? Bunlar çok saçma geliyor. Bir dakika çöp yapsam. Çöp bulamadım. Bir dakika. Bir dakika. Şey yapamalıyım da. Ben yatağı bulup geliyorum arkadaşlar. Buldum. Mesela böyle bir şey yapıyorsunuz. Bir dakika yanlış oldu yine, Allah kahretsin ya. Perdeye girelim. Pembe veya şey istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben beyaz seviyorum. Yapamadım bir türlü şunu da. Tam bir dakika şöyle. Siz ben koyup geleyim, yine koyamadım. Tamam, şöyle bir şey mesela. Halınızda. Siz isterseniz böyle bir şeyler falan yapabilirsiniz ama ben onu yap. Çünkü çok kullanmıyorum, sevmiyorum. Şöyle bir halı koyacağım. Bu arada özür dilerim arkadaşlar ama gerçekten veremem yani. Çok zor şartlarda yaptım. Bayağı uzun sürdü. Bu video zaten bu kadar uzun sürecek bir video değil. Ama burada siyahda buna bu da alabilirsiniz. Ben göstermemiştim size. Bir dakika. Pembe odaya. Yani aslında şöyle bir şey arıyorum ama hayır. Yukarıda görmüştüm bir şey. Ona bakacağım. Hı. Şöyle bir şey koyabilirsiniz. Duvar kağıdını değiştirelim o zaman. Veya da tabloyu falan yapalım. Mesela bu benim en sevdiğim tablolardan biri ama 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 bir dakika. Tablo nerede lan? Hı. Şşş, bir dakika. Şu camı kapatmak istiyorum ya. Kötü duruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ben şu yan masaya da bu olmaz. Bu çok kötü. Şöyle bir şey koyup ve duvar kağıtlarını da yapalım. Bence yer gayet iyi. Yer değiştirmeye gerek yok. Ama eğer istiyorsanız da farklı şeyler. Ben şunu yapacağım mesela. Çok tatlı olmamış mı bu da? <laughs> Veya siz çok pembe hastası bir insansınız. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Benlik değil çok. Heh, bak mesela bu tam o. Şimdi hangi oda tarzına geçeyim? Siz sade bir oda mı istiyorsunuz? Büyük ve sade. Siz şimdi büyük ve sade bir odanın tarifine geçeceğim. Beş dakika. Mesela arkadaşlar iki kişilik, çift kişilik olması gerekiyor ki çok küçük. Çok büyük. Hmm. Hemen. Bu sefer hangi renk yapsam? Yine bu yapayım. <laughs> Ben asla aşkından geçemem. Bu da çok güzel geliyor bana şahsen.
Ya da silerim bir dakika. Ben böyle tasarlayıp geleyim. Ya da direkt burada mı tasarlasak, tamam. Ben tasarlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, odamı bitirdim. Böyle çiçek böcek yaptım. Sağ ve sade tasarımını yaptım. Mesela arkadaşlar büyük ve tatlı bir oda istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Siyah oda böyle. Ben bunu dolabını değiştirmek istemiyorum. Aslında çok güzel ama şey de çok güzel. İkisini de koyamam ya. Çok. İkisi de çok garip durur. Bence şu da güzel. Yani siz bunu koyun bence. Bu çok okul dolabı gibi durduğu için çok güzel. Bir yataklı bayağı iyi. O yüzden bunu koyacağım. Burası çok boş kaldığı için buraya da. Buraya da siyah bir raf bulursanız ha, şurası. Şuraya da koyabiliriz. Tamam. Bu arada niye her ev bu halılardan koyuyorsunuz demeyin. Çünkü ben bu halının hayranıyım. Tek kelime. Bu arada şöyle. Aa, bir dakika, bunu ters yapayım ben. Ha. Böyle daha iyi durmuyor mu? Ha, arada biraz boşluk oluyor. Ha. Oldu. Şimdi buradaki hepsini nereden aldığımı göstereceğim. Daha güzel. Tabloları buradan aldım. Şunu nereden aldım? Buradan aldım. Burada zaten aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Hayır, hayır. Ne oluyor? Ee, burada işte arkadaşlar. Ee, bunu falan filan falan. Yatak göstereyim. Yatak zaten yatak bölümünde var aslında. Ben yine göstereyim ama şu şey, şuraya giriyorsunuz. İlk de çıkıyor zaten halı. Burada. Ee, dolap, gardırop. Burada işte arkadaşlar. İniyorsunuz, iniyorsunuz. Ben bayağı indim bak. Ha, şurada bu takım şöyle bir şey. Ay, odayı mahvedeceğim şimdi. Bir dakika. Ha. Odayı zaten. Şşş, bunu buradan aldım falan. Halı. Halı benim favorim zaten. Halıya aşık. Evet. Çiçekli falan. Çiçek bölümünde. Burada zaten var bütün çiçekler. Genellikle bunları kullanmıyorum ama. Genellikle kullandıklarım şu işte. Kullan, koyduklarım falan. Ve neyse arkadaşlar. <sighs> Çok hızlı konuştum. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese iyi akşamlar.
İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizce arkadaşlar bir mi, iki mi, yoksa üç mü daha güzel olmuş? Büyüklüğüne göre yer bakmayın arkadaşlar. Büyüklüğüne göre değil. Ben küçük odaya da orasını sığdırabilirim. Büyüklüğüne göre değil. bir mi, iki mi, üç mü? Yorumlara bekliyorum. Ben, ben diyorum bir çünkü güzel oldu. Ay bir bu yüzden iki, üç. Ben üç diyorum çünkü üç acayip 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 güzel. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bugün videomuz bu kadardı. Bye.